Bir gecede benim zararım ne kadar?
Abi, 15 bini buluyor kayıp olan hap sayısı.
Bir senede o kadar hap yakalatmıyorum ben. Bir gecede nasıl harcatırsınız?
Abi, Çakır'la Polat, Halit'le kavga edeceğiz diye ekstaziyi saha yapmışlar.
Kimse benim çiftliğimde at koşturamaz. Sefir oldu, zararı bana dokundu. Çağır gelsin.
Şimdi bu herif niye çağırdı bizi Can Polat?
Kardeş gidip elini öpmedin tabii. İlla öptürecek.
Oo, el öpecek durumu çoktan geçtik. Yetti artık da.
Daha yeni başladık. Ya anlamadığım beni niye seninle istetmiş?
Kesen adamı sever Can Polat. Artık pasa konuşursunuz. Koyun nasıl kesilir? Koç neresinden asılır? Ne asılır? Ne güzel İstanbul be!
Sizin probleminiz ne? Ne istediğiniz de verilmedi.
Büyüklerimiz bize her şeyi verdi. Küçüklerimiz biraz gürültü çıkarıyor. Sesleri size kadar geliyor. Keseriz sesi bir daha rahatsız etmezler.
Biz Çakır'a sefirliği sen savaş çıkarasın diye mi verdik?
Savaşı biz çıkarmadık. Kardeşini gönderen Halit çıkardı. Evet. İlk kan onlardan döküldü.
Sizin döktüğünüz kan da, emdiğiniz kan da umurumda değil. Ama kan benim üzerime sıçrıyorsa İstanbul'u mezbahaya çeviririm, sizi de oraya sefir yaparım.
Necmi abi, İşle ilgili sana ne gibi bir yanlışımız olmuş?
Sefir Bey, madem sefirlik yapacaksın, önce öğren. Kim ne iş yapıyor, kim ne iş yapmıyor. Her kana çırpılan yer benim kümesim, ben de horozum diye girme. O topladığın sapların hepsi benim. Al içeri. Kör testereyle keserim lan sizi.